Herkese selam, herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Panther Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, eFootball 22 hakkında bir sürü detaylı bilgi yayınladı Konami kendi sitesinde. Oyuna girdiğiniz zaman bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz link sayesinde. Şimdi aktarılacak öğeler var, aktarılmayacak öğeler var. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi aktarılacak öğelere değinmemiz gerekirse MyClub paralarımız, eFootball puanlarımız ve GP'lerimiz aktarılacak. Bunları konu başlığı altında söylüyorum. Biraz sonra detaylandırma yapacağız arkadaşlar. Bayağı uzun bir video olacak. Lütfen atlamadan, zıplamadan, sıkılmadan izleyin. Detaylı bilgileri öğreneceksiniz. Dediğim gibi işte MyClub paraları, eFootball puanları ve GP'ler aktarılacak oyun bir sonraki oyuna. Oyuncu kartları bildiğiniz gibi işte her sene oluyor bu. Pol TV'ler geçmiş gri arka fonlu bir karta dönüşüyor. Geçiş kartıydı sanırım, ismini şu an hatırlamıyorum. O karta dönüşüyor. Play of the Week'ler de o karta dönüşüyor. Haftanın takımı da o karta dönüşüyor. Kulüp Selection'lar da o karta dönüşüyor. En önemlisi Legend ve ikonlar birleştiriliyor arkadaşlar. Tek bir kart haline geliyor. Yeni bir kart türü de gelecek, efsanevi diye. Legendary olacak onlar da. Onlar da oyunun en iyi kartları olacak. Yani ikonlar ve Legend'lar birleşiyor arkadaşlar. Bunları da biraz sonra göstereceğim. Hediye kutusunda biriken her şeyimiz arkadaşlar siliniyor. O yüzden onları kullanın şimdiden. Beceri antrenörleri, antrenör takviyeleri, işte antrenörlerin maliyetini arttırma fişleri vardı, onlar gidecek. Beceri fişleri, her şey gidecek arkadaşlar o turda. Müzayeden aldığınız yetenek avcıları silinecek. Onlar oyuna geçmeyecek. Oyun sanırım antrenör kasmamızı artık zorlaştıracak. Bu hale gittiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle oyuna baktığımız zaman konsolda 30 Eylül 2021 tarihinde çıkıyor. Evet arkadaşlar, işte dediğimiz gibi konsolda 30 Eylül'de çıkacak. Mobile bir tarih vermediler. Sonbaharın doğruna doğru dediler. Mobil tahminince Ekim'in sonlarına doğru çıkacağını tahmin ediyoruz bütün mobil tayfası olarak. Evet arkadaşlar, oyuna Match Pass diye bir sistem geliyor. Sezon 12 günlük bir sezon olacak. Bu 12 gün içerisinde biz görevleri yapacağız. Yani şu şekilde olacak. Online maçlar yapacağız. Bol bol. Yani oyun artık bize şunu istiyor. Online maç oynamamızı istiyor. Fakat bildiğiniz gibi internet hilesi yapanlar var. İnternet kötü olan arkadaşlarımız var. Oyunu ve çok kasıyordu. İnşallah bunlar giderilmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Arkadaşlar görevleri yaptıktan sonra işte seviye atlıyorsunuz ve seviye atladıkça işte MyClub parası bununla eFootball puanına dönüşecek. İşte GP'ler, şuradaki şekilleri de anladığım kadarıyla antrenörler ve oyuncular verecek. Burayı fullleyince bize bir oyuncu hediye edecek. Celtic'ti 89'luk bir oyuncu. Bunların ismi de artık trend kartlar diye oldu. Yani POTV trend kart diye bir şeye dönüştü. Bakalım artık oyun içi göreceğiz bunları. Evet arkadaşlar, kart türlerine geldik. Bir yerlere, birkaç yerde atladım, oraya geri döneceğim. Oraları ama buralar daha önemli olduğu için şimdilik buraları anlatıyorum. Kart türleri bu şekilde şimdi gösteriliyor. Evet arkadaşlar, 4 tane kart türü olacakmış. Standart, trend olan, öne çıkan ve efsanevi kart türleri. Standart kart arkadaşlar bildiğimiz standart kartlar. Trend kartlar da, yani trend olan kartlar da bu gördüğümüz Match Pass sisteminde hediye edilen kartlardan bir tane, yani kart türlerinden biri. Bu trend kartın özelliği arkadaşlar? Mesela bu 89 olarak gelirse biz onun seviyesini yükseltemeyeceğiz. 89 olarak kullanacağız. Yani bildiğimiz normal olduğu zaman işte antrenöre basıp bunun seviyesini yükseltebiliyorduk. Ama bunun seviyesi yükselmiyor arkadaşlar. 89'da kalıyor. Yani sabit bir özellikleri olacak. Yani artışa geçmeyecek. Öne çıkanlarda bildiğimiz mor kartlar arkadaşlar. Pazartesi günü yani kulüp selection'ların kartları, işte Barcelona, City, Juventus gibi takımların pazartesi günü gelen halleri, kulüp selection'ları işte bildiğimiz gibi. Bunlar seviyesi arttırılabiliyor, güçlendirilebiliyor. Bunlar trend kartların önüne geçeceği için daha iyi olmuş. Evet dostlar, bu efsanevi kartlarımız da ikon, yani bizim kırmızı efsane ve sarı efsaneler, yani ikon ve legend'ların birleşmesiyle oluşan bir yeni kart türü. Bu kartlar iki kart türünü birleşmesiyle oluşuyor ve yeni eFootball 22'de bu şekilde önümüze sunulacak. Bu kartları nasıl alacağız derseniz de bu şekilde aşağıda nasıl alınca yazıyor. İşte eFootball jetonları, yani eFootball puanları rastgele alabiliyorsunuz diyor. Şans fırsatı top açma hakkı diye gösteriliyor sanırım. Ve eFootball mağazasına alınabileceği söyleniyor bu alttaki tabloda. Bu efsane kartların daha detaylı bir tablosu var. Onu orada göstereceğim. Şimdilik bu şekilde değiniyorum. Evet arkadaşlar, yukarı çıktığımız zaman şöyle bir tablo daha var. Para birimlerimiz bu şekilde olmuş. MyClub parası eFootball madeni para olarak dönüşüyor. Bildiğimiz MyClub parası. GP değişmemiş ve eFootball puanları da bu şekilde değişmemiş. Yukarı çıktığımız zaman arkadaşlar şans fırsatı ve aday gösterme sözleşmesi var. Bunlar da oyunda yeni eklenen şeyler olarak gösteriliyor. Durdurup okuyabilirsiniz. Video çok uzun olacak arkadaşlar. Bayağı bir 15-20 belki yarım saat olabilir. O yüzden lafı fazla uzatmayacağım. Siz durdurup okuyabilirsiniz. Önemli yerlerin yorumlarını kendim söyleyeceğim. Açıklaması yapacağım. Bunlar biraz önemsiz olduğu için açıklama yapmak istemiyorum şu anda video uzamasın diye. Evet, aşağı doğru indiğimiz zaman bir tablo daha burada karşımızda. Antrenörler ve oyuncu seviyesi hakkında bilgiler veriyor. Şöyle bir sıkıntımız var. Oyuncu sözleşmesi normalde biz 10 maçta bir yeniliyorduk.
Yani GP olsun ve sözleşme bileti olsun. Oyunda oyun 10 maç diye bir şey yok arkadaşlar. Hepsi kalktı. Bir sözleşme yenilediğiniz zaman 60 gün yeniliyorsunuz ve 60 gün dolduğu zaman oyuncuyu 60 günden sonra belirli yerlerde kullanabileceksiniz. Onu da birazdan göstereceğim. Yani diyelim ki Neymar'ınız var. 60 gün geçti. Sadece işte dostluk maçlarında ve bile karşı oynayabilir. Online maçta oynayamayacaksınız diyor mesela. Bu tarz gibi şeyler olabilir. Yani olacak da. Hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Bu oyun biraz can sıkacak. Biraz zaman ayırmamız gerekecek. Bayağı zorlaşacak bu oyun. Bakalım nasıl olacak. Evet, aşağıda bir liste daha var. Eşleşme türleri diye. Tur etkinliği, meydan okuma etkinliği, çevrimiçi hızlı maç, bu bayağı güzel. Çevrimiçi maç lobisi ve eFootball yaratıcılık. eFootball yaratıcılık arkadaşlar konsolda olacak, mobilde olmayacak. Arkadaşlık maçları da komple kalkıyor arkadaşlar. Arkadaş listeniz falan hepsi silinecek. Onun yerine çevrimiçi maç lobisi diye bir şey geldi. Bu nasıl olacak? Bunun hakkında bir görsel ve tablo yok. Bunun açıklaması da yakın zamanda Konami tarafından yapılacağını düşünüyoruz. Evet dostlar, mobil cihazlar için burada bilgi vermişler. Aşağıdaki bağlantıya bakarak ziyaret edebilirsiniz demişler. Burada konsolla ilgili çoğu bilgi verdi. Zaten konsolla mobil içeriği neredeyse aynı. Şimdi mobile bakalım buradan girdiğimiz zaman hemen yüklensin sayfamız. Evet arkadaşlar, burada önemli olan yer programı güncelle kısmı. Güncelleme şu anda 2021 sonbaharında planlanıyor. Sonbahar diyor ama net bir tarih belirtmiyor. Bu cidden mobilci tayfayı üzüyor. Yani net bir tarih belirtmiyor. Daha fazla için bu web sitesine göz atın diyor. Daha burada pek bir fazla bir şey yok açıkçası. Sonbahar, yani sonbaharda geleceği söyleniyor ama net bir tarih belirtilmiyor. Mobilde işte Android kullanan arkadaşlarım Play Store, Apple kullanan arkadaşlarım da App Store'dan güncelleme yapacak. Normal bir oyunu güncelleyecekler. Tabi burada bayağı bir hafta ya da 14 günlük, tam bilemiyorum tarihini. Tahminimce bir hafta olması lazım. Bir uzun bakım süresi gerçekleşecek. O sırada oyunu kullanamayacağız. Sadece oyunun giriş ekranı gözükecek. Yani normalde oyuna girdiğimiz zaman giriş ekranı gözükecek. Bakım bir sergilenecek. O sırada oyunu kullanamayacağız. Ve arkadaşlar Konami bunu burada açıkladı. Yeni oyunu yani eFootball 22'yi çoğu cihaz kaldırmayacakmış. Yani iyi bir cihazınızın olması gerekiyormuş. Şöyle söyleyeyim. Şu anda PES 2021 Mobile'ı telefonunuz kasarak oynuyorsa ve donmalar oluyorsa, oyun kaldırmıyorsa eFootball 22'yi oynayamayacaksınız. Yeni ve yeni cihaz almanız gerekecek arkadaşlar.
Bu çoğu arkadaş için kötü oldu. Yani PES'i seven arkadaşlar gerçekten vardı. Mobil tayfada sayısı var yani. Bilemiyorum bu nasıl olacak. Yeni cihaz mı alacak herkes, nasıl oynanacak bilemiyorum ama çoğu cihaz eFootball 22'yi kaldırmayacakmış. Ve arkadaşlar diyelim ki telefonunuz kaldırmadı. Bu belli değil. Bunu yakın tarihte açıklayacakmış Konami. İşte Android'in hangi sürümünden sonra kullanabilecek, işte iOS'un hangi sürümünden sonra kullanabilecek bilemiyoruz. Onu açıklayacakmış. O yüzden temkinli olmakta yarar var arkadaşlar. Android kullananlar Google Play'e ve Konami ID'ye hesabını bağlasın. Apple olanlar da Game Center'a hesabını bağlasın. Diyelim ki işte telefonunuz kaldırmadı. Yeni bir cihaz aldınız ya da başka cihazdan telefon hesabınıza girmek istediniz. Yani eski oyuna giremeyeceksiniz. Çünkü güncellediğiniz için yeni oyuna da giremeyeceksiniz. Yani o yüzden Konami ID'ye ve Game Center'a hesabınızı bağlayın ki yeni cihaz aldığınız ya da başka bir cihazdan girmeye çalıştığınızda hesabınız elden gitmesin. Oyuncu sözleşmeleri burada arkadaşlar bilgi vermişler. Oyuncuların sözleşme için yeterli bir süre olacaktır. Bu süre oyuncuların imzalanmasında 365 gün sonra gece yarısına kadar devam eder. Yani bazı oyuncular 365 gün sözleşmesi olacak, bazıları 60 gün. Bunu ileriki zamanda göstereceğim. Şimdi tabloda var. Tabloda göreceksiniz. Bakalım şimdi oraya da hemen geçtikten sonra bakalım. Eşleşme türlerinde arkadaşlar 4 tane maç türü olacakmış mobilde. Tur etkinliği, meydan okuma etkinliği, çevrim içi hızlı maç ve çevrim içi maç lobisi olacakmış. Sözleşme sona ermemiş oyuncular bu maç türlerinin herhangi birinde kullanılabilir demiş. Ancak bazı maçlar belirli koşullara karşılayan oyunculara katılımı sınırlayabilir. Yani bazı maç türlerine sınırlı sayıda ya da belirli kişideki oyuncu kartları girebilecek. Bir oyuncunun sözleşmesi sona ermişse yine de çevrim içi hızlı maç ve çevrim içi maç lobisine kullanılabilir demiş burada. Evet dostlar, oyuncu gelişimi burada yeni oyunda çok sıkıntılı olacak gibi gözüküyor. Buraya okudum ben. Trend oyuncu zaten geliştiremiyor, bunu biliyorsunuz. Standart, yani şurada standart diye başlıyor. Standart öne çıkan ve efsane oyuncular kişisel zevk ve ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilir. Bu oyuncular trend olan oyunculara kıyasla mütevazi istatistikler, yani birinci seviyede başlar. Ancak istatistik arttırma, ek beceri büyümek için bir alana sahiptir, yani gelişebilirler. Bu oyuncuları iyi eğitmek için zaman ayırmanız gerekiyor. Yani bu oyunu bol bol oynamamızı istiyor Konami. Kazancınız en güçlü trend oyuncularınızı bile daha fazla katkıda bulunabilir diyor. Yani oyun daha çok zaman ayırmamızı istiyor. Ki ne kadar çok zaman ayırabiliriz bilmiyorum. Daha çok zaman ayırmamızı istiyor bu oyuncuları geliştirmek için. Yani bayağı bir zorlaştı bu oyun. Bakalım neler olacak. Evet dostlar, şimdi geçişe sağlanacak yerler söyleniyor. İşte 2022 geçecek, oyundan geçecek şeyler söyleniyor. Sahip adı aktarılmayacakmış arkadaşlar. Bunu tekrardan yazmanız gerekecek isminizi.
Temel takım ve kadro bilgileri sıfırlanacak. Yani diyelim ki maç day kadrosu kurdunuz. İşte has kadro, milli takım kadrosu, işte sevdiğiniz bir takım kadrosunu kurdunuz. Onlar silinecekmiş. Kayıtlar, maç geçmişi, ratingler komple sıfırlanıyor. Burada MyClub bakiyesi demiş arkadaşlar. MyClub parasını şurada aktarılacağı yazıyor. Burada MyClub bakiyesi çeviriden dolayı yanlış yazılmış da olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. O yüzden burayı atlıyorum arkadaşlar. Satın alınan temalar devredilmez ve geri yüklenmez. Yani Messi paketi aldıysanız o fotoğraflar, yani Messi fotoğrafları filan komple silinecek arkadaşlar. Arkadaşlar burada başarılar kaldırılıyor sanırım oyundan. O yüzden başarıları bitirmemizi istiyor oyun. İşte MyClub paranızı kasabiliyorsunuz orada. Görevleri yaparak oradaki başarıları da yapın. Bırakmayın. Yapabildiğiniz hepsini yapın ve MyClub paranız zaten aktarılacağı için bir sıkıntı olmayacak. Evet arkadaşlar, öğe efektlere geldim. Diyelim ki işte oyuncu pozisyonlarına oyuncu desteği bastınız, pozisyon desteğe bastınız, beceri fişi bastınız. Bunların hepsi sıfırlanıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizin bastığınız beceriler gerek gelmeyecek. Menajerler de siliniyor. Bunlar yeni GP verecekler arkadaşlar. Biraz sonraki tabloda onları size göstereceğim ayrıntılı bir şekilde. MyClub paraları eFootball paraları olarak isim değiştiriyormuş arkadaşlar. Tam değer yani 2000 MyClub para varsa 2000 eFootball parası olarak taşınacakmış. Yani eFootball puanıyla bunu arkadaşlar karıştırmayın. PES diye, yani PES'in ismini kaldılar, eFootball yaptılar ya, o yüzden eFootball parası olarak MyClub parasını adlandırılacaklar tekrardan. GP ve eFootball puanları aynı şekilde devam ediyor. 20.000 GP varsa 20.000 GP aktarılacak. 20.000 eFootball puanı varsa 20.000 eFootball puanı aktarılacak. Bunlar aynı şekilde devam ediyor. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli şeyler. Bunlar güzel olmuş. Evet, kart türlerinin geçişine bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 4 tane kart türü var oyunda. Standart kart, trend kart, öne çıkan kart ve efsanevi kart. Bunların bu şekilde geçişleri sağlanacak. Şimdi elimizdeki o sarı Legend kartlar 2022'de efsanevi kart olarak adlandırılıyor. İkonlar da aynı şekilde efsane olarak adlandırılıyor. Yani ikisini birleştirmişler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o kadar eFootball puanı verip biliyorsunuz 99 Fernando Torres almıştım ben eFootball mağazasından. Bir de 95'lik Legend Torres var. Şimdi bu ikisi birleştirildiği zaman seviyesi aynı mı olacak? Hangisinin seviyesi olacak? Bunlar belirtilmemiş. Yani bu konuda açıklama yapmalarını bekliyorum. Ben çok merak ediyorum bu nasıl olacak. Ve dostlar ikonik ana baktığımız zaman hemen şurada kalemimizi çizelim. Buraya baktığımız zaman evet efsaneviye dönüşüyor. Ve sözleşme yenileme 60 gün diyor. Yani burada sözleşme bileti falan kullanacağız sanırım. Ve yenilediğimiz zaman 60 gün boyunca kullanabileceğiz. Fakat burayı da şöyle sarıyla yapalım. Efsanevi oyuncuyu, efsane oyuncu efsaneviye dönüşüyor.
Ve burada geldiğimiz zaman diğer öğeler kısmında bir şey belirtmemişler. Bunları nerede kullanacağız, nasıl kullanacağız bilmiyoruz. Temel oyuncu da aynı şekilde belirtilmemiş. Öne çıkan da belirtilmemiş. Bunlar nasıl yapılacak bilmiyoruz. Açıklama yok. Umarım tez zamanda açıklama yaparlar. Ve arkadaşlar burada sözleşme süresinde süresi dolu yazıyor. Doldu yazıyor. Mesela efsane oyuncu ve ikonanda süresi doldu yazıyor. Burada mesela oyunu ilk açtığımız zaman çıkan efsanevi oyuncu direkt al kullan yapamayacağız. Sözleşmesini uzatmamız gerekecek. Bunun için de sözleşme öğesi lazım. Bunun için de online maç oynamamız gerekiyor. Yani Konami işi uzattıkça uzatıyor. Bizim oyunu çok oynamamızı istiyor. Yani bu zaman olanlar için kar ama zaman olmayan için biraz sıkıntı bir iş. Aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar burada diyor ki bize hemen şöyle kalemimizi elimize alalım. Lansman sırasında eFootball 2022'ye dahil olmayan oyuncular devredilmeyecek. Onun yerine tazminat olarak bize GP verecekmiş. Eskiden yaptığı şey neydi arkadaşlar, hatırlayan vardır. Seviyesinde yani mevkisinde rastgele bir oyuncu verdi. Mesela ben de 2022'de Inter'in defansif orta sahası Cambiasso vardı. 2021'de Inter'in lisansla gittiği için PES'ten Inter'in ikonları da silinmişti. İşte Adriano vardı, Zanetti vardı. Onlar silinmişti. Onun yerine mevkisinde ve bir oyuncu vermişti. Bana mesela 97 bir ara vermişti. Ben bayağı da sevinmiştim gerçekten. Burada eşit değerinde bir oyuncu vermiyor. Burada sadece GP vereceğim diyor. Bu çok kötü olmuş gerçekten. Evet, silinen oyuncu arkadaşlar açıklayacakmış Konami ileriki zamanlarda. İşte artık tek tek bakacağız siteden. Torres, Rummenigge, Rashford, artık kim gidecekse bakacağız. Umarım ikonlar ve Legend'lar silinmez. Diğer oyuncuları umurumda öyle değil. İkon ve Legend'lar o kadar MyClub parası ve emek harcıyoruz. Umarım onlar silinmez. Evet dostlar, geldik buraya. Özel antrenörler yıldızlarına göre dönüşüyor GP'ye. Yani elinizde olan bütün özel antrenörler GP'ye dönüşecek yıldızlarına göre. Burada kaç GP vereceği hepsini tek tek yazıyor. Eğitmenler de GP'ye dönüştürecekmiş yukarıda yazdığı gibi. Bir de acente biletleri var. Bunu kimse anlamamış arkadaşlar. Yabancı sitelere baktım, Türk sitelere baktım, kanallara baktım. Hiç kimse anlamamış. Yani adam diyor ki benim İngilizcem var ama ben bunu hala anlamadım diyor. Biz burada Türkçe çevirisini yaptık. Ve biz de sanırım bunlar şey, bizim biriktirdiğimiz gümüş toplar, gold ve black toplar. Bunlar silinecek diyor. Bunları süresi dolmadan kullanın diyor. Bunları öyle söylüyorlar sanırım. Ve gelelim işin zurnanın zort dediği yer arkadaşlar. Evet. Yöneticiler, biz o kadar o kadar yöneticiyi toplayalım. Silinecek yöneticiler gidecek diye hepsinin kıçında gezip onları toplamaya çalışalım. Konami eFootball 2022'de hepsini GP'ye dönüştürsün.
Mükemmel bir ad. Evet, Konami'ye burada alkışlıyoruz. Mükemmel. İzci dedi bu yetenek avcısı arkadaşlar. Bunlar da değerlerinde GP'ye dönüştürecek. Şerit, orijinal temas, sözleşme bileti, pozisyon güçlendirici, beceri simgesi. Yani beceri basıyorsunuz yani o beceri basıyor. Onun o bir beceri bileti işte. Yönetim becerisi artışı. Yani maliyet bastığınız her şey burada GP sayısı verilmiş. Ona dönüştürülecek. Bu gerçekten çok üzüldüm. Her şey, hepsini biriktirmiştim ben. Hele hele yöneticileri, yani teknik direktörleri hepsini tek tek toplayıp özenle biriktirmiştik. Bakalım 2022'de ne olacak? Evet dostlar, hemen hemen her yere değindiğimi düşünüyorum. Sorusu olan varsa yorumlardan belirtebilir. Yorumlardan yazmak istemeyen varsa, özel olarak soru sormak isteyen varsa açıklama kısmında Instagram sayfamızın ismi var. Şakkarak diye orada link var. Oraya basabilirsiniz. Panther Gaming YTB alt tire YTB Instagram sayfasını DM'den yazabilirsiniz. 11.400 takipçi falan var. Orada da ulaştık. Herkese çok teşekkür ederim. Sorunuz varsa dediğim gibi oradan yazabilirsiniz. Her şekilde cevaplarım. Detaylı bilgi geldikçe buradan paylaşacağım. Instagram'dan paylaşacağım. Bunu sakin takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Böyle bildirimler açın. Zili açın böyle. Bir de videoyu beğenin. Çok bir şey kaybetmezsiniz be. Kendinize bakın. Görüşürüz.